Deloitte Danışmanlık Şirketi Marketing Türkiye için küresel korona salgınının Türkiye'deki iş alanlarına, sektörlere olan etkilerini, ticari etkilerini analiz eden bir grafik hazırlamış. Burada toplam 37 tane birbirinden farklı iş alanı var. Burada en pozitif anlamda etkilenenler var, yükselişe geçenler var, tabii düşüşe geçenler, durağan halde olanlar, yavaşlayan, satışları duran sektörler var. Bunlara hemen hızlıca birlikte göz atacağız. Burada iki çizgimiz var. Bu çizgimiz etkileşim değişimi, pozitif taraf, bu taraf negatif. Etkileşim değişimi demek sektörlerin, bu insanların sektörlerle olan etkileşiminin fazlalığını veya azlığını gösteriyor. Negatif taraf azlığını, pozitif taraf çokluğunu. İkinci bir çizgimiz daha var. Bu da tahmini toparlanma hızı. Yani bu virüsle birlikte markaların ne düzeyde hızlandığını, satış hızlarını veya etkileşim hızlarını, büyüme hızlarını, ilgi ve alakayı gösteriyor. Hemen burada baktığımız zaman birinci sırada uzaktan eğitim ve çalışma var. Yani etkileşim değişimi çok yüksek, inanılmaz bir değişimde ve toparlanma hızı dediğimiz bu hızda, yükselişte çok ciddi anlamda bir ivme görüyoruz bu kesişimde. Dolayısıyla tabi burada EBA çok etkili ve virüsle birlikte iş yerlerinin artık uzaktan toplantılarla ve evden çalışma sistemi oturduğu için uzaktan çalışanların kullandığı Zoom'du, Skype gibi uygulamaların kaynaklı işin açığı. İkinci sırada pozitif etkilenen ulusal market zincirleri. Bunun içinde evdeyken telefonunuzu açıp market ürünlerini sipariş verdiğiniz market zincirlerini kastediyor aslında. Bunlar da bizim izolasyonda, sosyal izolasyonda olduğumuz için siparişlerimizin artmasından kaynaklı hem etkileşim değişimi çok yüksek hem de tahmini toparlanma hızı, firmanın büyüme hızı, daha doğrusu sektörün büyüme hızı çok hızlı bir şekilde artıyor. Üçüncü sırada gördüğünüz gibi hobi var. Hobide sosyal izolasyonla birlikte bizlerin evde artık hobi alışkanlıklarını artırmamız diyeyim. Hobi ürünleri satan e-ticaret sitelerindeki satışların arttığı gözlemlenmiş. O yüzden bu da yükselen, bu krizden negatif anlamda etkilenmeyen bir alan. İnternet ve TV, internet TV daha doğrusu bu internet TV. İnternet TV de Netflix ve Blue TV gibi internetten film, dizi gibi içeriklerin izlenebildiği uygulamalar. Bu uygulamaların kullanım oranındaki artışı ifade ediyor. Bu da yükselişte olan bir alan. Ciddi anlamda yükselişe geçti bu izolasyonla birlikte. Kıyafet ve ayakkabı çok enteresan. Mağazalar kapatılmasına rağmen satışlarında ciddi bir artış var buradaki sektörlere göre. Bunun sebebi de aslında krizin ilk safhasında ciddi bir sıkıntı yaşamışlar. Fakat daha sonra mağazalar kapandıktan sonra ciddi anlamda maliyetler düştüğü için internet üzerinden pazarlama stratejisi geliştirmişler. Dolayısıyla kullanıcılar da izolasyon sonu kullanmak üzere bu kampanyalardan faydalanmışlar, pas geçmemişler. Dolayısıyla burada da ciddi bir e-ticaret tarafında artış mevcut. Gördüğümüz gibi burada bir de evcil hayvan var. Evcil hayvanlar ise bizim evde kalmamızdan mütevellit evimizdeki hayvanlara Yemdi, mamaydı, oyuncaktı, kumdu. Satın almalarını yaptığımız web sitelerindeki artışı gösteriyor. Bu yüzden bu sektörde bir yükselişte. Medya, biz yine sosyal izolasyonda olduğumuz için malumunuz radyo, televizyon ve internet kullanımı, geleneksel medya dediğimiz özellikle televizyon bile bu izolasyon sürecinde ciddi anlamda bir yükselişe geçmiş durumda. Yine bu izolasyondan kaynaklı online oyunlar inanılmaz revaçta. Bu oyunlar da yine izolasyondan kaynaklı birçok kullanıcısı var. Hızla da arttığı söyleniyor. Kişisel bakım ve kozmetik ürünleri aslında ya biz dışarı çıkmıyoruz, bu kişisel bakımı ne yapacağız gibi sorular gelebilir aklınıza. Bu kozmetiğin içinde aynı zamanda kişisel hijyen de beraberinde geldiği için bu satın almalar kişisel hijyen ağırlıklı olmasından dolayı kişisel bakım ve kozmetik alanında ciddi bir yükseliş. İndirim marketleri hakeza yine bakın inanılmaz bir hızla yükseliyor. Fakat etkileşim değişimi eğrisine baktığımızda böyle kalıyor. Bu kısımda kalıyor. Ama uzaktan çalışma burada. İşte bunun da sebebi internete ayak uydurmakta biraz zorlandılar. BİM gibi, A101 gibi her ilçede birer mağaza açtılar ama izolasyonla birlikte insanlar sokağa çıkmayınca internet altyapıları olmadığı için toparlanmaları hızlı olacak. İnternete yatırım yapacaklar, yapıyorlar hızlıca. Fakat bu insanlarla olan etkileşim, insanların ilgi ve alakası noktasında geride kaldılar. Ulusal market zincirlerine göre diye kıyaslayabiliriz bunu. Kitap yine çok enteresandı. İnsanların az ilgi gösterdiği ve işte hızı da şu noktada olduğu bir ürün alanı. Bunlar da yine izolasyonla birlikte aslında biraz yükselişe geçmiş. O yüzden bu kısımda konumlandırılmış bu kitap. Benzin, bu da benzinle geziyor. Biz dışarı çıkmıyoruz diyebilirsiniz. Ama fiyatlar malum, bu virüsün başında bir küresel petrol krizi oldu. Fiyatlar bir anda düşünce inanılmaz bir talep oldu. Dolayısıyla aslında bu benzini burada konumlandıran fiyatının biraz düşmesiydi. İnsanlar bilemiyoruz, belki depolamışlardır. Dışarı çıkmıyorlar, kullanmıyorlar ama bu fiyatlar normale geldiği zaman yine eski haline dönecektir. Ama zarar etmemiş bir sektör diyebiliriz bunun için. Sosyal medya kullanımı çok enteresan bir şekilde bakın hızı çok inanılmaz fakat etkileşim değişimi, yani insanların gösterdiği ilgi ve alaka çok düşük bir noktada. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Sosyal medya zaten bizim ülkemizde o kadar çok kullanılıyor. Dünyada ilk sıralardayız. Genelde ilk 3'teyiz, 5'teyiz sosyal medya kullanımında. Dolayısıyla herhangi bir etkileşim değişimi, yani kullanıcı sayısında bir artış olmadı. Zaten herkes sosyal izolasyondaymışız gibi bundan 3 ay önce de sosyal medya kullanmaya devam ediyordu. Bunun etkisi çok fazla diyebiliriz. Bu da böyle bir bilgi olsun. Şimdi burada çok sıkıntıda olan sektörler var. Şu alan, yani burada bulunan sektörler, bu kriz onlar için bir avantaja dönüşmüş diyebiliriz. Karlarının arttığı, markalaşmalarının daha da hızlandığı, istihdamların arttığı Paranın döndüğü sıcak bir sektör. Burada toplam 13 sektör var. Bu 13 sektördeyseniz şu an krizden etkilenmiyorsunuz diyebiliriz şu an için. Şimdi burada bakın tam zıt kısmına gelelim. Buraya geliyorum. Burada inanılmaz etkilenen, tam bu 13 sektörün tam tersi bir pozisyonda olan, çok zor durumlar yaşayan, iflaslar edilen, kullanıcıları neredeyse biten, personellerini işten çıkaran, ücretsiz izne göndermek zorunda kalan faaliyet alanları. Havayolu. Gördüğünüz gibi etkileşim değişimi, yani insanların kullanım oranı da çok düşmüş. Negatif tarafta kalıyor. Pozitifte kalsa tamam. Negatifte aynı zamanda toparlanma hızı da çok çok aşağıda gördüğünüz gibi tam bu noktaya tekabül ediyor. Zaten birçok firma Mart ayında, Mart'ın başında sonunda tamamen uçuşlarını durdurdu. Hatta Amerika'da iflas eden havayolu şirketleri var. Karayolu ulaşımı, araba paylaşımı uygulamaları da var. Otobüsler, minibüsler. Bunlar da tamamen krizin etkisiyle ve koronavirüsüyle birlikte havayollarından çok daha az kullanılır hale gelmiş ve çok zor durumda olan iş alanlarından birisi. Oto kiralama hakeza bu ikisinden çıkarılabilir. Kariyer sitelerinden bahsediyor aslında burada. İnanılmaz bir gerileme var çünkü işverenler personel arayamıyor ki şu anda. Ücretsiz izne çıkarıyor. Yine etkisi var. Burada eğitim çok önemli. İnanılmaz bir toparlanma hızının tam tersi düşük pozisyonda kalmış bir iş alanı olarak bulunuyor. İşte üniversiteler, kolejler, özel okullar, yani özel üniversiteler hepsi çok çok zor durumdalar şu anda. Negatif etkilenen şirketlerin belki de en dibini yaşıyorlar. Mobilya sektörü hakeza böyle. Emlak sektörü tamamen bitmiş durumda. Emlak siteleri hakeza sektörü de durmuş durumda. Satın almalar, kiralamalar, işte sahibinden komdu, emlak jetti gibi web sitelerinde de inanılmaz bir düşüş var. Otomobil sektörü yine aynı şekilde sahibindeni, Arabam.com'u bu gibi markalarda kendi işlerinde yaptıkları analizlerle kullanıcıların bu taleplerinin inanılmaz düştüğünü gösteriyor. O sektörde bulunan şirketlerin işleri çok kötü. Mücevherat ve takı, bu zaten biraz lüks bir ihtiyaç ve yatırım aracı. Ne yatırım yapacak kullanıcının, daha doğrusu insanların parası var, ne de lükse kaçabilecek, bu satın almayı tetikleyebilecek bir moralleri var. O yüzden bu da çok geride. Fakat en kötüsü otel ve konaklama şu anda. Şu aşama için konuşuyorum. Bütün rezervasyonlar iptal edildi. Gördüğünüz gibi etkileşim değişimi, insanların gösterdiği ilgi, kullanımı ve toparlanma hızı en alt seviyede olan sektör, otel ve konaklama. Ulusal market zincirleri ve uzaktan eğitim ve çalışma uygulamalarına bakın. En yüksek seviyedeler. Bir de konaklamaya bakın. Virüs sürecinin etkisiyle ortaya çıkan bir problem. Bu virüsün etkisi geçtiği zaman ekonomik krizle birlikte bakalım ne hale gelecek. Hala bu şekilde mi devam edecek? Ancak çok zor durumda olduklarını bu tablodan rahatlıkla görebiliyoruz. Bankacılık gördüğünüz gibi her zaman paçayı kurtaran <laughs> sektörlerin başında geliyor. Ne ileri ne geri, ne aşağı ne yukarı.
Her zaman bir şekilde ayaktalar. Burada toparlanma hızına baktığınızda tam merkezi sıfırın üstündeler gördüğünüz gibi. Etkileşim değişimi, yani insanların kullanımı da bunlar her zaman ayaktalar. Kargo şirketleri biraz öngörülenin gerisinde kalmış görünüyor gördüğünüz gibi ama toparlanma hızı yüksek, toparlanacaklar. Çünkü bu virüs süreci ciddi bir internet kullanım alışkanlığı getiriyor. Tüketim alışkanlığını da değiştirecek insanların. Dolayısıyla bu kargocular yine yükselişe geçecekler. Şu anda burada bulunmasının sebebi de insanların biraz daha temkinli olup alışveriş ihtiyaçlarını minimum seviyede tutmaları. Nihayetinde kendi ilçenizde veya mahallenizde vereceğiniz bir ekmeğin, sebzenin, meyvenin getiricisi kargo şirketleri değil. O sebeple bunlar yükselişe geçecekler. Şu anda insanların kullanımının düştüğünü görüyoruz. Gördüğünüz gibi şu pozitif kısmı negatifinde kalmış ama şu tabloda yükselme hızı, yani toparlanma hızı yüksek olacak. İnsanların biraz daha evde bulundukları için sportif giyinme ihtiyaçlarından da kaynaklı. Bir de yaptıkları kampanyalar ciddi anlamda indirimli kampanyalar yapıyorlar. Dolayısıyla insanlar izolasyon sonunda kullanmak üzere kısmi bir alışveriş alışkanlığına girmişler spor alışverişlerinde. Bunda toparlanma hızı yüksek olacak. Hızlıca yükselecek alanlardan birisi, devam edecek eskisi gibi. Yemek siparişi çok enteresan bir noktada. Gördüğünüz gibi insanların kullanım alanlarının negatif kısmında yer alıyor. Hemen çiziyorum. Burada yer alıyor. Fakat toparlanma hızı çok yüksek olacak. Gördüğünüz gibi burada İzolasyon sona erer ermez hızlı bir şekilde toparlanacaklar. Bu dönemde bizim evde yemek yapma ihtiyacımız, dışarıdan işte yemek yemememiz, virüs endişesinden dolayı mekanları zorunlu olarak kapatmak zorunda kaldıkları için. Bahis gördüğünüz gibi insanların kullanım alışkanlıklarını değiştiren en önemli şey, insanlar bahise olan ilgisini düşürmüşler. Bakın burada hemen çiziyorum gördüğünüz üzere. Fakat toparlanma hızı en yüksek olan alan sektörlerden birisi. Çünkü kriz bittiği zaman burası uçacak. Ev hizmetleri gördüğünüz gibi temizlik, yaşlı bakımı gibi birçok şeyi içine alabilirsiniz. Ev hizmetleri de inanılmaz bu virüsten dolayı değişmiş durumda. Sağlık görüldüğü gibi bütün özel sağlık hizmetleri durmuş durumda. Özel hastaneleri, devlet hastanelerini kastetmiyorum burada. Kişisel hizmet verenlerin tamamı durmuş durumda. Kamuda hakeza kurumların kapanmış veya personel sayısını minimuma indirmiş olması, insanların da izolasyona girmesiyle birlikte iş hayatının stabilize bir donuk hale getirilmesiyle dolayısıyla kamu hizmetlerinde kimsenin ihtiyacı olmuyor. Olanlar da internet üzerinden ihtiyaçlarını giderebilir halde. Elektronik toparlanma hızı inanılmaz düşük çünkü bunlar bizim neredeyse demirbaşlarımızdan birisi. Bunlara herhangi bir ilgi alaka göstermiyoruz. Fakat bunun biraz yani şu kısımda olmasının sebebi diyeyim, etkileşim değişiminin pozitif tarafında kalmasının sebebi yaz ayının gelmesiyle işte virüsün tekrar geçecek, düğünlerin yapılacak olması, tekrar programların devam edecek olması, insanların bir araya gelmesiyle bu alışkanlıklar, tüketim, şu elektronik olan araçlara yapılan yatırım aslında Biraz bundan kaynaklı satın almalarımız hala devam ediyor demek yanlış olmaz. Çünkü pozitif durumda gördüğünüz gibi. Yapı malzemeleri kısmı da hakeza böyle zorunlu ihtiyaçlarımız burada bulunuyor. Virüs ve küresel ekonomik kriz olmasaydı bu yapı malzemeleri şu noktada bir yerde olurdu. Çünkü biz biliyorsunuz yapı anlamında çok ciddi anlamda mesafe kat eden bir ülkeyiz. Aslında bu da krizden etkilendi diyebiliriz ama ayakta kalıyorlar. İşin açığı şu yapının burasında kalan sektörler, yani bu sektörlerde bulunan insanlar için ayakta kalmak ve bu krizi atlatmak çok kolay olacak. Özellikle şu kısım, şu kısımlar çok tehlikeli. Açıp internete baktığınızda iflas eden birçok şirket var. Kapanan mağazalar, dükkanlar, koca koca şirketler, oteller, havayolu şirketleri, oto kiralama şirketleri, bunların hepsi zor durumdalar. Ne olacak bu krizden çıktığımızda şu sektörleri takip etmenizi tavsiye ederim. Bu kısımda kalanlar ise toparlanma hızları yüksek. Krizin etkisi geçtiği anda bunlar yine eskisinden belki internete çok iyi ayak uydurmaları durumunda şuradaki sektörler bunlar buraya geçecekler. Yani bunlar batmayacaklar hiçbir zaman. Bu sektörler internete ayak uydurmaları durumunda eskisinden daha iyi bir hale gelebilme potansiyellerine sahipler. Umarım bu fırsatı değerlendirirler.